Herkese merhaba. Öncelikle e, ons'ta başlayacağız. Ons e, bin sekiz yüz yirmi birleri gördü ve yukarı yönlü hareketini sürdürüyor. Ve burada bizim bir direncimiz var. Direncimizin üzerine henüz atamadık. E, bin sekiz yüz yirmi birin üzerinde günlük kapanış yapabilirse o dirençte bir elli dolar daha yukarı hareket edecek demektir. Yani daha önce bin sekiz yüz on sekiz civarlarındaki direnç şu anda e, yine benzer bir seviyenin üç dolar üzerinde. E, şimdi bunun üzerinde kapanış yapması demek şöyle bir e, bize grafik sağlayacaktır. Onu bir oluşturalım öncelikle. Şimdi baktığımızda diyelim bin sekiz yüz yirmi birin üzerinde günlük kapatırsa bize yavaş yavaş bin sekiz yüz yetmişlere doğru, hatta bin sekiz yüz seksenlere doğru bir hareket gerçekleştirecektir. Bundan sonraki aşama şu olur. seksenin üzerine çıkar mı yoksa geri gelip destek mi arar? Yani bin sekiz yüz yetmişten bin sekiz yüz otuz üçe mi gelir? Şöyle göstereyim size. bin sekiz yüz otuz üç dolarlara mı gelir yoksa kırıp yukarı yönde devam mı eder? E, aşama bu olur. Tabii haber odaklı gelişmeler bunda önemli olacaktır. E, buradaki kritik durum bundan ibaret. Şimdi gümüşle ilgili de analiz yapmıştım. O gümüşle ilgili analizi de hemen e, kısa bir detaylandırayım. Oradaki e, başarı oranını on gün içerisinde yaklaşık e, yüzde beş ile yedi arasında bir getiri sağladı. O oranın üzerine de hala devam ediyor. O kısa görseli bir videoyu izleyin. Sonrasında yine altın ve gram altın, gümüş analizine devam edeceğiz. Noktalarda en alt e, nokta şu anda on sekiz bin üç yüz yetmiş üç olarak gözüküyor. Ve hedef noktası olarak da yirmi bir göstermiş. Yani yirmi bire doğru kademesel olarak bir şekilde yükseliş devam ediyor. Peki bu alt destek kırılır mı? Zannetmiyorum ama kırılırsa da e, on sekiz bin üç yüz stop loss olarak söyleyelim. Stop loss'u bilenler e, zaten bunun nasıl kullanıldığını da çok iyi anlayacaklardır ya da kullanabileceklerdir. on sekiz bin üç yüzün altında kar satışı gelir demektir kısacası. Buradan e, geçip e, gram alt, gram gümüşe baktığımızda da gram gümüşte e, dört sıfır kırk civarlarında, hatta dört sıfır elli civarlarında destek olduğunu, yukarıdaki hedef noktasının da dört elli beş civarları olduğunu görüyoruz. Yani yüzde onluk bir yukarı yön potansiyeli aynı durum söz konusu.
Gram altında aynı.
Yani şuraya baktığınızda üç yüz doksan altı geçildikten sonraki serbest çizimde şöyle göstereyim. Burası geçildikten sonra destek tekrar üç yüz doksan altıya geldi ve yukarı yönlü hareketin başladığını görüyoruz. Yani bu da dört yüz on dörde kadar bizi taşıyacak bir güç elde etti demektir. dört yüz on dörtte direnç var. dört yüz on dördün üzerine geçildiği takdirde aşağı yukarı bir on sekiz yirmi e, T L daha yukarısı söz konusu olacaktır ama şimdilik daha erken, ilk önce bir oraya gelsin, sonrasında değerlendirmesini yaparız. E, ilk etaptaki destek üç yüz doksan altı, yukarıdaki direncimiz dört yüz on dört on altı civarlarında bir nokta oluyor. Oraya kadar hareketin devamını bekliyorum. Şimdi Burada e, gram, kendi analiz sistemimde grama baktığımızda günlük olarak dört yüz birin üzerinde kapatması bizi dört yüz yirmi beşe kadar taşıyacak demiş. Yani benim kendi sistemim bu. Bu sistemdeki veriler e, aslına bakarsanız piyasayı daha iyi okumamı sağlıyor. O yüzden değerli bir nokta. Bakalım gramdaki haftalık destek neymiş, onu da bir değerlendirelim. O desteğin altında kalmışız. E, grafik şunu söylüyor. dört yüz beşin üzerinde kapanış yapmadığı sürece haftalıkta dört yüz beş direnç olacak diyor bana kendi sistemim. Şimdi buradan geçelim e, özellikle gümüşteki duruma. Gümüşteyken e, gümüşün kendi e, parametresinde, yani on sekiz üç yüzlerdeyken, yani şuralardayken grafiklerde de anlattım, az evvel de zaten izlemişsinizdir. Kusursuz bir çizim var. Yani bu kusursuz çizimin üzerindeki hareket bizi yirmi bir yirmi ikilere kadar taşır diye anlattım. Halen devam edecektir bu. yirmi bir dolar yirmi bir üç yüze kadar gelecektir. Sonrasında kısa vadeli gevşemeler olur ama benim asıl beklentim buradaki gümüşteki beklentimi size söyleyeyim. Yukarı yönlü trend devam edip yani şöyle bir hareketlenme e, şeklinde yukarı yön devam edecek. Bu e, yirmi beş dolar ve kırk dolarlara kadar sürecektir. Ama kısa vadeli hedef diye söylerseniz kısa vadeli hedef yirmi bir dolar seviyesi olacak. Neden gümüş ve altın hareket ediyor derseniz bu kadar. Bir kere e, parasal genişlemelerden kaynaklı ortalıkta çok yüksek meblağlarda dolar var. E, ve Covid'den dolayı özellikle Eylül-Ekim aylarından sonra e, tekrar Covid'in e, yükselmesini bekliyoruz. Piyasada ikinci bir dalga bekleniyor. E, ayrıyetten e, genel olarak benim beklediğim F E D'de bir negatif faize doğru hareket gelmesini bekliyorum. Ben bu sürecin içerisinde, bu bir yıl içerisinde negatif faiz bizi daha da tetikleyecektir. E, para e, altına doğru kayacaktır diye düşünüyorum. Altın ve gümüşe doğru kayacaktır diye düşünüyorum. O arada tabii ki e, zor dönemleri geçireceğiz. Çünkü altın ve gümüş yükseldiği zaman genelde piyasalarda bir kargaşa olur. E, bu ilk aşamasında olmaz ama e, bayağı bir yükseliş e, hamlesine giriştiği durumlarda genelde ekonomik krizler oluşur. Benim beklediğim buradaki ekonomik krizde bankacılık sektörü üzerinde bir ekonomik kriz. Zamanla bunu da göreceğiz. Hatta bu videoları e, geri dönüp paylaşacağım da video içerisinde, e, emin olabilirsiniz bundan. Şimdilik e, gümüşün e, durumu böyle. Gram gümüşte ne anlatmıştık peki? Gram gümüşte de şundan bahsettim. Dedim ki dört sıfır dördün hatta dört sıfır beşin üzerinde şuradaki harekette bizi dört elli beş dört altmışlara kadar taşıyacaktır demiştim. O direnç kaça kadar yükselmiş ona bir bakalım. Şimdi dört altmışın üzerinde dört altmış yedi civarlarına kadar yükselmiş. Yani dört altmış yediye doğru bu hareket sürecektir. Bu da bizi yirmi bir dolarlara taşıyor, e, kendi paritesinde. yirmi bir dolara geldiğinde biz de burada, e, gram gümüşte dört altmış yedileri görmüş olacağız. Benim sistemimde ne diyor derseniz görüldüğü gibi destek noktasının gramda dört yüz yirmi bir, Direncinin e, aşağı yukarı bu dört kırklar olduğunu görüyoruz. dört kırkın üzerinde başlarsa bu bize bir stop loss sağlayıp daha da hızlanacağı sinyalini veriyor. Peki haftalığına bakalım. Haftalık değerlendirmesini de yapalım. Haftalıkta destek çok aşağılarda kalmış. Yani yukarı yön halen e, kuvvetli diyelim. Aylık desteği ise üç altmışlarda kalmış. O da çok aşağılarda bir seviye. E, onun e, şu an için konuşulmasının yeri yok. E, durum bundan ibaret. Gelişmeler oldukça e, paylaşmaya devam edeceğim. E, kolay gelsin diyorum hepinize. Görüşmek üzere.